Merhaba arkadaşlar, Falım Astroloji kanalına hoş geldiniz. Oğlak ve yükselen oğlaklar için Ağustos ayının son 15 gününde neler yaşayabileceklerine hep birlikte bakacağız. Kanalımızı beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın diye hatırlatmamızı yapalım. Kahve falı veya tarot baktırmak isteyenler Falım Astroloji Instagram sayfası, aynı adla TikTok sayfası, YouTube'un kendisinden de ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Bir de Twitter adresimiz var. Ben bunları sayfamda paylaştım. Elimden geldiğince her kanaldan size ulaşmaya çalışıyorum, bilginize diyelim. Evet, Oğlak Burcu bu dönem iş konusunda özellikle radikal bir değişime gideceksiniz arkadaşlar. Bu radikal değişim daha öncesinde planladığınız bir şeyin yerine getirilmesi, eksik olan parçalarının tamamlanması olarak düşünün. Hani her şeye adım attınız, yere hazırladınız, yurda hazırladınız ama gidip hani başlayamıyorsunuz ya, onu tamamlama sürecinizden bahsediyoruz. O anlamda kendi içinizdeki, dünyanızdaki eksik bıraktığınız işleri de tamamlayacağınızı gösteriyor. Özellikle parasal anlamda aile ile ilgili paylaşımlar konusunda özel aile şirketleriyle ya da aile içerisinde bir işi olan akrabalarla iş yapan kişiler için bu dönem hani bir süredir yapamıyordunuz, ayrılık noktasına gelemiyordunuz veya işte anlaşmayı sağlayamıyordunuz. Onun tamamlanması, düzenin sağlaması olarak gözüken bir süreciniz var. İki kişilik ilişkiler, aşk ilişkiler, evliler, evlilikler konusu, yeni başlangıçlar konusunda bu dönem bir düzen sağlama, bir rahatlık olarak gözüken bir süreciniz var. Bu gözüken sürecin içerisinde de zaten siz kendinizle ilgili yeniden başlayacak gücü bulacaksınız. Evlilik içerisindeki olan sıkıntılar, mesela yaşanılan olayların içerisinde sizin tekrardan bir düzen kurmanız gözüküyor. Bu düzeni kurarken de kendinizle ilgili özellikle alacağınız kararlarda karşı taraftan da destek alacaksınız. Bekar olan bir Oğlak burcuysanız bu dönem ilişkileriniz konusunda da hani tam kafa dengi dediğimiz, yani sizi tamamlayacak, sizinle bir arada ortak yeni bir yol bulabilecek, sizinle birlikte gülüp sizinle eğlenebilecek bir ilişkiden bahsediyor. Bunu evliler için de hani birbirini ilk defa mı tanıyorsunuz? Evet, yeniden keşfedeceksiniz diye düşünebilirsiniz. Bu anlamda evliliğin içerisinde de yenilenmeye sebep olacak. Bu dönem çift kısmetli olacaksınız. Özellikle para, kısmet, ilişkiler konusunda, yani hem evlilerin yeni bir ilişki kısmı olacak, hem iş konusunda ikinci bir iş konusu gündeme olacak. Yeni başlayanlar ilişkiler konusunda da hani iki kişi arasında seçim yapmak durumunda kalabilirsiniz. Ama önemli olan şey şu: sizin kendinizi gerçekten rahat hissettiğiniz, İçerisinde tamamlandığını hissettiğiniz bir durumla karşılaşacaksınız gözüküyor. İçinizde bugüne kadar biriktirdiğiniz öfkenin aslında hiçbir şekilde hiç kimseye yaramadığını, o öfkenin yerine bir sakinlik, bir huzurun kapladığında farkına varacaksınız. Yurt dışı ile ilgili bağlantılı işler konusu gündeminize gelecek. 5 rakamı bunun için önemli olacak. Bir de isminde V harfi olan bir kişiyle konuşmanız var. Sanki bir şeyin tamamlanması, yani bir tek imza işi kalmıştır mesela, onu tamamlamanız gibi düşünün. Öyle bir durumdan bahsediyor ki kısa süre içerisinde istediklerinizi gerçekleştirebileceksiniz. Kendinizle ilgili etrafınızdaki kişinin hani ben senin hakkında şunları şunları biliyorum, bak bunları kullanırım dediği noktada avantaj size geçecek. Çünkü sizin zafiyetinizden çıkmış olan bir şeyi kullanmaya kalkışacaklar. Kendi hatalarınızı kendinizle yüzleştiğinizde, kendinize itiraf ettiğinizde aslında bunlar zafiyet olmaktan da çıkıyor. İki tane kısa yolculuğunuz var. Bu yolculukların bir tanesinde üç ayrı parça halinde küçük küçük kısmetleri alacaksınız. Bir kişiyle ilgili, ikinci yolculukta da bir kişiyle ilgili bir yüzleşme. Yani geçmişte neden bunu yaptığını, o konuda pişmanlığını da duyacaksınız gözüküyor. Dört parça halinde gelecek olan kısmetiniz var. Bazı şeyler konusunda çok kısmetli olmanıza rağmen karşınızdaki kişilerin hep bir ertelemesine maruz kaldığınız noktalar artık tamamlanıyor, bitiyor. Yani kendiniz zamanı belirleyeceksiniz. Başkalarından beklenti içerisinde olmaktansa artık zaman belirleyicisi olarak gözüküyorsunuz. Etrafınızdaki itibarınızın artmasından bahsediyoruz. Bu dönem özellikle itibar konusu gündeminizde olacak. Şimdi buradaki itibarın içerisinde de özellikle şey var. Hani geçmişte sizin yaptığınız şeyi anlamıyorlardı. Şimdi şimdi anlayıp da size hak vermekten bahsediyoruz. Bu sadece akrabalar için değil, arkadaşlar için de geçerli olacak. Ve yurt dışından bir iş teklifi söz konusu olacak arkadaşlar. Tabii gidip gitmeme konusunda kararsızsınız ama burada gitseniz bile çok uzun süre kalamayacağınız, geçici olacağı gözüküyor. O anlamda tam anlamıyla yer değişikliği, bir değişikliğe gitmek isteyip istemediğinize karar verirseniz daha iyi olacak sizin için. Bazı şeyleri artık başkalarının tercihlerinden çıkarıp da kendinizin seçeneklerinin hangisi olduğuna karar vereceksiniz. Yani bu dönem aslında şartlar bunu gerektirdi değil. Ben istedim böyle oldu kelimesini daha çok kullanacağınız bir dönemden bahsediyoruz.
Bir uçakla gelen bir kişi var. Bir iş anlaşması, bir ortaklık söz konusu olacak bu kişiyle. Emekleri siz vereceksiniz. Karşıdaki kişi yatırım yapacak. Bu anlamda böyle bir durum var. Fakat burada karşıdaki kişiye sanki bir şeyler boşlukta kalıyormuş gibi güven duygusunda eksilme var gözüküyor. Ama şöyle bir durum var. Karşıdaki kişi gerçekten bu anlamda şeffaf, hani ne söylüyorsa onu yapacak olarak gözüküyor. Bunun da garantisini alacaksınız zaten. Hanenizin içerisine bir eşya girişiniz var. Bu eşyayı geçmişten bir anı olarak düşünün. Bir yerlerde o anıyı artık elde etmişsiniz ve o anıyı eve getiriyorsunuz. Bazen geçmişle yaşamak iyi mi değil mi onun cevabını da vermiş olacaksınız kendinize. İki parça halinde kısmetiniz gelecek. Bir de makam mevki sahibi bir akrabanızla bir yüz göz olma. Hani sen zamanında ben şunu istedim de sen şunu yapmadın dediğiniz bir durumda artık benim de sana ihtiyacım kalmadı diyeceğiniz bir olaydan bahsediyor. Bir nevi kendi üzerinizdeki söylemek istediğiniz o son cümleler var ya. Hani bazen ya ben de şunun suratına şunu söyleseydim dediğiniz, işte onları da kullanabileceğiniz bir dönemden hesap defterleri tamamıyla kapatılıyor. Hani onu kırmayayım bunu dökmeyeyim derken kendinizde içinizde tuttuğunuz ne varsa artık onları da öyle bir şey diyeceksiniz ki ya sonrasında bunu ben mi söyledim, bunu ben mi yaptım, ben kimseyi kırmak istemezdim dediğiniz yerde aslında kırmak değil de kendi hakkınızı savunduğunuzun da farkına varacaksınız. Kılıç gibi keskin bir diliniz olacak ama bu dil hani kimseyi yaralamak değil de hani derler ya doğrucu Davut musun, tam da onu yapacaksınız arkadaşlar. O yüzden omuzlarınızdaki yükleri biraz olsun hafifleteceksiniz. Kendi akrabalarınız, kendi kardeşiniz, hatta kendi eşinizle ilgili. Ya sen beni şurada kırıyorsun deyip de demek isteyip de hani üzülür diye yapmadığınız şeyleri bile yapacaksınız. O anlamda kendiniz için de karşısı için de yeni bir yol, yeni bir rota oluşturma konusunda fırsat vereceksiniz diyelim. Ve bu fırsatı verirken de kendi muradınıza ereceksiniz. Nazar konusu özellikle akrabalarınızın bu kadar değişmenizden dolayı nazar etmesi var ama kendi dünyanızı yeniden yaratacak gücünüz de var gözüküyor. Bu anlamda hani hiç beklemediğiniz yerden de destek var. Hanenizin içerisi temiz aydınlık, bir hastayla ilgili temiz aydınlık bir haber, iyileştiği haberini duyacaksınız. Kulağınızla duyduğunuz bir şeye inanmakta zorlanacaksınız. Karşıdaki kişiye sorarak aslında her şeyin doğrusunu anlayabilirsiniz. Burada yanlış anlaşılma var gözüküyor. Elinize geçecek olan bir toplu para var. Bununla birlikte bir yatırım yapacaksınız. 4 kişi bir araya gelip bir şeyde söz sahibi olma çabanız var. Ve bunu da başaracaksınız ama Ağustos'un son günleri özellikle 21'i veya 31'i tarihi bunun için net bir cevap olacak gözüküyor.
Arkanızdan yapılan konuşmalar artık sizin başarılı olduğunuzun ikna olması hali olacak. Çünkü birileri hakkında konuşuluyorsa bil ki bir şeyleri başarmıştır dersiniz. Şimdi tam da onu yaşayacaksınız gözüküyor. 7 rakamında bir işin, bir gücün yerine imza atma, bir onaylama olarak gözüken bir durum var. Bununla birlikte de bir güç kuvvet kazanacaksınız. Bir süredir beri beklediğiniz, askıya aldığınız bir şeyden bu güç kuvveti kazanacaksınız gözüküyor. Evet arkadaşlar, Oğlak ve yükselen oğlaklar için kahvemize baktık. Bu dönem 3 tane niyet kartı çekelim sizlerle ilgili. Birinci niyetinize ya da sorunuza odaklanın. Bu konuda cevabınızı vermeye çalışalım. Kendi dünyanızı yeniden oluşturuyorsunuz. Bu anlamda hem yetenekleriniz hem becerileriniz hem mantığınız hem de hisleriniz konusunda şanslı bir dönemdesiniz. Hepsini dengeleyebilecek gücünüz var. Bu konuda da ferahlığa çıkacaksınız. Burada kendi dünyanızı oluştururken dışarıdaki lafları falan sözleri değil de kendi bildiklerinizi okumanızda fayda var gözüküyor. İkinci dileğinizle ilgili uzun vadede yatırım yaptığınız bir işten kısa vade içerisinde para gelişi, hatta bunun uzun vadede de daha para gelişleri olacak. Bu konuda yatırımlarınızın fazlalaşacağı, destekleneceği gözüküyor. Üçüncü dileğiniz veya niyetinizle ilgili kaderinizde var olanı yaşıyorsunuz. Aslında bugüne kadar kaderinizde kendi hakkınızı yedirdiğiniz ne varsa onlarla ilgili yüzleşme. Yani artık ertelediğiniz ne varsa onları yapmak durumunda kalacaksınız. Bu konuda da ferahlığa çıkarsınız ama kendi gücünüzü hiç hafife almayın. Çünkü yeniden varoluş, anka kuşu misali kendi küllerinizden doğacağınız bir zaman diliminden bahsediyoruz. Evet, Oğlak ve yükselen oğlaklar için Ağustos ayının son 15 gününde neler yaşayabileceklerine birlikte baktık. Kanalımızı beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Tekrar görüşmek üzere. Hoşçakalın.